Kars Ardahan Iğdır tanıtım günleri başladı. Kars Ardahan Iğdır tanıtım günleri Keçiören Kalaba Meydanı'nda başladı. Tanıtım günlerine her zaman desteklerini sunan Dormanlı İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı İş adamı Saruhun Dormanlı, mikrofonlarımıza kısa bir açıklamada bulunarak, tanıtım günleri ve zalim İsrail ile ilgili kısa görüşlerini aktardı. Dormanlı konuşmalarında şu ifadelere yer verdi.
Bizlere neler söyleyeceksin efendim?
Öncelikle hoş geldiniz. Yine Memleketler Günümüzün bu güzel güzide gününde bulundunuz. Bizi gururlandırdınız. Her sene olduğu gibi bu sene de sponsoruz. Ee, tabii diyecek çok şey var aslında da kısa ve e, anlatmam gerekirse Memleketler Günü'nün güzel yanı yeni bizden sonra gelecek çocuklarımızın memleketlerle alakalı e, bilgisi, yöresel, yemeği, tarihi, turizmi, her şeyle alakalı burada biz bilgi veriyoruz, birebir yaşatıyoruz. Ee, Ankara halkından tamamının buraya gelmesini isteriz. Pazar gününe kadar buradayız. Gelsinler, bizim yöremizi tanısınlar, ürünlerimizi görsünler, ürünlerimizden tatsınlar, yöresel ürünlerimizi tatlandırsınlar. Keyifle bekliyoruz.
Efendim bugün e, zalim İsrail'in Filistin'e yapmış olduğu o zulüme neler söyleyeceksin, neler diyeceksin?
Diyecek bir cümle yok aslında. Gaddar ve zalim bir karşıda bir insan olarak görmüyorum ben onları. Bir sıfat da vermiyorum. Orada bizim dindaş kardeşlerimizin orada zulümle, yakarak, yıkarak kendince yok etmeye çalışıyor. Ama bunu bilsinler ki belki dünya kulağını kapatabilir ama Türkiye Cumhuriyeti buna kulağını kapatmayacak ve sessiz kalmayacağına inanıyorum ve gereğini de en iyi şekilde Türkiye Cumhuriyeti yapacağını biliyoruz.
Efendim çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür, ne demek, teşekkürler.
Dünya gözü önünde yapılan katliamların sorumlusu olan İsrail'e hitaben, Amerika'nın desteğini alan İsrail'e hitaben Haşim Paşa Aslanoğlu tepkimizi koyuyoruz. Dünyada insanca yaşamak varken neden eller kana bulanır bilmeyim. Var ol, var ol. Hoşgörü, kardeşlik, birlik dururken insanlar şiddete yönelir bilmeyim. Yönelir, yönelir, yönelir bilmem. İnsanlar şiddete yönelir bilmem.
Hepimiz topraktan olduk bir beden, yoktan var eyledi bizi gark eden. Üç günlük alemde bu zulüm neden? Acımadan kullar can alır bilmem. Üç günlük alemde bu zulüm neden? Acımadan kullar can alır bilmem.
Islandım ya abi ya.
Dur şemsiye mi? Hemen açtım mı?
Şimdi Serun Bey'e yapacağım. Serun Bey orada da bir mikrofon olmayınca da olmuyor. Şu şey var ya, ses.
Hoşgörü dinidir bu İslam dini, asla öngörmemiş nefreti kini. Millete bilelim Filistin kıymetini, acımadan kullar can alır bilmem. Can alır, can alır, can alır bilmem. Amerika neden can alır bilmem.
Hayırlı sabahlar.
Susan oğlu dursun artık gözyaşı, bu medeni çağda neyin savaşı? Boş yere öldürür kardeş kardeşi, gönül kırmak kime kar kalır bilmem. Boş yere öldürür Filistin canı, acımadan kullar can alır bilmem. Yanına kalmayacak kahrolasın İsrail.
Amerika'nın uşağı yanan kalmaz bak İsrail. Bak İsrail, bak İsrail, yanan kalmaz bu İsrail.